Sayın İlçe Belediye Başkanlarımızı ön kısma davet edebilir miyim? Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcım, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanım, Sayın Trakya Belediyeler Birliği ve Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İlçe Belediye Başkanım, Sayın TESKİ Genel Müdürüm, siyasi partilerimizin saygıdeğer başkan ve temsilcileri, çok kıymetli Trakya Üniversitesi akademisyenlerimiz, Büyükşehir Belediye'mizin saygıdeğer bürokratları, çok kıymetli katılımcılar, yarınımıza ışık tutan gençlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri. Türkiye Belediyeler Birliği, Avrupa Birliği Finansmanı ve Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı İşbirliği ile gençlerin dijital becerilerini arttırmak ve geleceğin mesleklerine hazırlamak amacıyla Bugünün Gençleri, Geleceğin Meslekleri projesi kapsamında Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin hayata geçirdiği Dijital Gençlik Merkezimizin açılış törenine hepiniz hoş geldiniz.
Sayın Protokol, saygıdeğer misafirler, sizleri yurdumuzun kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunmasına davet ediyorum. Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın İkrem İma- Ekrem İmamoğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın İlhami Özcan Aygun, Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Tekirdağ Milletvekilimiz Sayın Cem Avşar, tebrik telgraflarını iletmişlerdir. Arz ederim. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkan Yardımcımız Sayın Cem Aydın'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Soğuk bir Tekirdağ gününde içimizi ısıtan candan bir belediyecilik hizmetiyle birlikte bir aradayız. Bir gençlik merkezimizin açılışındayız. Öncelikle burada emeği geçen sevgili Büyükşehir Belediye Başkanımıza, ekip arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Burada olacak genç arkadaşlarımız sadece eğitimlere, kurslara katılmayacaklar. Aynı zamanda geleceğe dair hayallerini hayata geçirecekler. Dijitalleşme bildiğiniz üzere dünyadaki en büyük kalkınma alanlarından biridir. Bugün dünyanın teknoloji devleri, dijital devler, yazılım şirketleri birçok ülkenin bütçesinden, gelirinden daha fazla gelire sahipler. İnanıyorum ki buradaki eğitim alacak arkadaşlarım da geleceğe dair hayallerini kurarken Tekirdağ Belediye'mizin verdiği hizmetle birlikte hem Tekirdağ'ın kalkınmasında hem de Türkiye'nin kalkınmasında çok büyük rol oynayacaklar, öncü olacaklar. Bu hizmetten dolayı ben başkanımıza tekrardan teşekkür ediyorum. Dijital bir terimle de şunu demek isterim. Yeni yüzyılda dijital gençlerimiz laksız, baksız bir Türkiye'nin de adımlarını atacak. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun.
Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanımıza konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Tekirdağ'da gençleri ve geleceğini her şeyden çok önemsediğini her fırsatta dile getiren, gençliğin yaratıcı enerjisini her fırsatı değerlendirmeye çalışan ve bugün burada Tekirdağ'ın gençlerini geleceğin meslekleriyle buluşturacak, hepimize heyecan veren, Dijital Gençlik Merkezi'ni bizlere kazandıran Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Candan Yüceer'i kuvvetli alkışlarınızla konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu kadar soğuğa rağmen bugün bizlerle olduğunuz için, bir arada olduğumuz için her birinize yürekten teşekkür ediyorum. Tabii burada çok değerli katılımcılar var. Ee, il başkanlarımız var. Çok değerli parti meclisi üyelerimiz, genel başkan, genel başkanımız var. Gençlik Kolları Genel Başkanımız sağ olsun bizleri kırmadı bu güzel günde, bu anlamlı buluşmada bizlerle oldu. Siyasi partilerin il başkanları, meclis üyeleri burada, muhtarlarımız burada. Ben ee, şöyle bir genelleme yapacağım. Tek tek sayınca gerçekten hep unuttuğumuz oluyor. Çok da korkuyorum birini imtina etmekten. İl Başkan Vekilimiz de burada, çok kıymetli Malkara Belediye Başkanımız, ilçe başkanlarımız, meclis üyelerimiz hepimiz de burada. Ben sayın protokol diyeceğim ve mavi gözlü şehrimin güleç yüzlü candan insanları diyeceğim. Ve ümidimiz olan Geleceğimiz olan sevgili gençler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun. Büyük ailem Tekirdağ diyerek çıktığımız yolculukta biliyorsunuz ilk hayata geçirdiğimiz etkinliklerden biri Tek Genç Fest oldu. Ve o zaman da ifade etmiştik, demiştik ki artık Tekirdağ gençlerin şehri olacak. Ve burada yaşayan gençler Tekirdağ bana gelecek oldu diyecek. İyi ki Tekirdağ'da yaşıyorum dedirteceğimiz bir atmosferi ulaştırmak, oluşturmak için çalışmalarımıza başladık. Ve bunun için kültür, sanat, spor, eğitim, istihdam, teknoloji alanlarında Tekirdağ öncü bir şehir yapmak için var gücümüzle de çalışmaya başladık. Burada biraz önce birlikteydik. Çok değerli Öz Taşıma İş Sendikası Başkanımız da burada. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Toplantıyı yarım <laughs> bıraktık, hemen buraya geldik. Anlayışı için de çok teşekkür ediyorum. İşte bizler bugün de Tekirdağ'ımız için, gençlerimiz için, geleceğimiz için çok önemli bir adım atmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Geleceğimizin teminatı olan gençlerimiz için büyük bir vizyonla hayata geçireceğimiz Dijital Gençlik Merkezimizin açılışında sizlerle olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Elbette her bir açılış, kestiğimiz her bir kurdele bizim için çok kıymetli. Ama buradaki heyecanımız, buradaki gururumuz, buradaki mutluluğumuz bir başka. Niye böyle? Çünkü dijital çağın hızla ilerlediği, teknolojinin her alanda kendini hissettirdiği günümüz dünyasında gençlerimizi bu dönüşüme en iyi şekilde hazırlayabilmek için, bu çünkü hepimizin ortak sorumluluğu, ne sadece ailelerin, ne sadece iktidarın, bu sorumluluğumuzun bilinciyle işte Avrupa Birliği finansmanı, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Türkiye Belediyeler Birliği tarafından hayata geçirdiğimiz, arkamızda yazan Bugünün Gençleri, Geleceğin Meslekleri projesi kapsamında hayata geçirdiğimiz Dijital Gençlik Merkezimizde geleceğin gençlerine hem iş hayatında ihtiyaç, ihtiyaç duyacakları yetkinliği hem de istihdam sağlayarak onlara bir arzu ettiğimiz işte hani bu iyi ki Tekirdağ'da yaşıyorum, Tekirdağ bize gelecek oldu demenin altlığını oluşturacak adımı atmanın heyecanı ve mutluluğu içindeyiz.
Gençler yüksek enerjileri, yenilikçi fikirleri ve güçlü vizyonlarıyla toplumumuzun yönünü verecek, geleceğine yön verecek, geleceğini belirleyecek en değerli unsurlarımız. Ama maalesef yetersiz imkansızlıklar, fırsat eşitsizliği sebepleriyle bu potansiyelleri yeterince değerlendiremiyorlar, biz değerlendiremiyoruz. İşte biz de bu nedenle bilgi teknolojileri, dijital tasarım, dijital pazarlama, e-ticaret, veri analisti, yapay zeka ve yazılım uzmanlığı gibi alanlarda dijital yetkinliklerini arttırılmasını hedefleyen Dijital Gençlik Merkezimizi hayata geçiriyoruz. Hedef kitlemiz özellikle istihdam sağlama potansiyeli yüksek olan yirmi yirmi dokuz yaş arası gençler. Gençlere yaptığımız her yatırımın sadece o kişilerin bireysel kariyerlerini geliştirmek adımında olarak görmüyoruz. Biz Tekirdağ'ın geleceğini, ülkemizin geleceğini kazanmak, yeniden inşa etmek, doğru bir şekilde inşa etmenin bir yolu, önemi olduğunun da farkında hareket ediyoruz. Burada gençlerimiz sadece teknolojiye adapte olmayacak, aynı zamanda üreten, yönlendiren ve geliştiren bireyler olarak yetişecekler. İnovasyonun ve dijital dönüşümün öncü olduğu günümüz iş dünyasında gençlerin kendilerini sürekli olarak geliştirilebilmeleri, uygun eğitime erişebilmeleri çok önemli. Bugün zira çok değerli Genel Başkanımız da biliyor, bunlar için mücadele veriyorlar. Türkiye'de, ülkemizde her üç gençten biri maalesef ne işte ne de eğitimde. Çocuklarımız maalesef Avrupa yollarında, başka ülkelerde gelecek arama yolunda. Dolayısıyla bugün açılışını yaptığımız Dijital Gençlik Merkezi işte bu gerçekler göz önüne alındığında bizi daha çok heyecanlandırıyor, daha mutlu ediyor. Buralarda sadece dijital olarak, teknik olarak, bilişim anlamında değil, aynı zamanda mentorluk eğitimleriyle, staj ve istihdam fırsatlarıyla da gençlerimizi iş dünyasına hazırlayacak, onların girişimci ruhlarını destekleyeceğiz. Biz Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak bu projeden yararlanan her bir gencin geleceğe umutla bakmasını, teknolojiyi tüketen değil, üreten bir nesil olması için çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Tekirdağ Gençlik Merkezimiz tam da bu misyon doğrultusunda Tekirdağlı gençlerimize eminim ki ilham verecek. Onları geleceğin meslekleriyle buluşturacak bir teknoloji üssü olacak.
Bu anlamda bu hafta açacağımız spor salonlarımız, bundan sonra açacağımız spor salonlarımız, yurtlarımız, gençlik yaşam merkezlerimiz, gençlik akademilerimiz, gençlere verdiğimiz eğitim desteği, ulaşım desteği ve diğer tüm desteklerle ve bugün açılışını gerçekleştireceğimiz Dijital Gençlik Merkezimizde ben buranın ve yaptığımız tüm hizmetlerin gençlerimize ilham vermesini, yeni kapılar açmasını, onları geleceğin mesleklerinde söz sahibi bireyler haline getirmesini diliyorum. Bu önemli projede şu an konuşmayan ama çok büyük katkılı olan bir ekibimiz var. Nesrin Hanım başta olmak üzere tüm ekip arkadaşlarıma e, ama en önde Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na, Avrupa Birliği'ne, U N D P'ye ve bütün çalışma arkadaşlarıma ve bugün burada bu heyecanımızı paylaşan, ortak olan çok değerli, kıymetli siz hemşerilerimize yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Tekirdağ'ımız için, gençlerimiz için, geleceğimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah utandırmasın. Bundan sonraki tüm inşallah projelerimizde en az bu projemiz kadar heyecan verici, umut verici olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Kıymetli konuşmaları için Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ve şimdi dijital dönüşüm sürecinde gençlerimizi destekleyecek bu önemli merkezimizin kurdele kesim töreninize geçiyoruz izninizle. Trakya Belediyeler Birliği ve Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Sayın Candan Yüceer'in öncülüğünde Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanımız Cem Aydın, İlçe Belediye Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Vekilimiz, siyasi partilerimizin il başkanları ve değerli protokol üyelerimizi sahne önüne kurdele kesimine davet ediyorum. Tüm parti meclis üyelerimiz, sizleri bekliyoruz.